Filistin meselesi bizim için evet önemli bir mesele. Kudüs meselesi bizim için önemli bir mesele. Ama ben şuna inanmıyorum. Kendi halklarına zulmeden, kendi halklarına üzerinde baskı kuran, insanların canını acıtan, insanların Kudüs'ü özgürleştireceklerine, özgürleştireceklerine inanmıyorum. Ben insanın, insanın Kudüs'ten de Kabe'den de, bakın gerektiği zaman biz Kudüs için, Kabe için canlarımızı veririz ama insanın Kudüs'ten de Kabe'den de daha değerli olduğunu, insan hakkının daha değerli olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
E, Peygamber Efendimiz öyle diyor. Yani bir insanın, bir Müslümanın canı Kabe'nin bütün taşlarından daha e, önemlidir. Bu bağlamda şöyle bir yaklaşım tarzım yok benim. İşte bir devlet Filistin meselesini diyelim ki iyi, Filistin'e yardım ediyor. Ee, biz bunu her nasıl olsa Filistin'e yardım ediyor diye biz bunun her şeyle sahiplenelim, e, bu devletin yanında duralım gibi anlayışların biraz bir soğuk savaş döneminin e, anlayışları olduğunu, çok doğru olmadığını, asıl merkeze koymamız gerekenin bence insan olduğunu, yani e, insan merkezli bakmamız gerektiğini düşünüyorum.